Selamun aleyküm. Bugün evde hem pratik hem lezzetli on beş dakikada yapabileceğiniz döner tarifi veriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi döner tarifine başlıyorum. bir kilo yüz gram tavuk göğsünü bu şekilde ince ince keselim. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Hepsini bu şekilde hazırladım. Bu kadar incelikte hazırladım. Şimdi derin bir kaba bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de olur. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası. Acı sevenler için bir tatlı kaşığı acı pul biber. Acı pul biber isteğe bağlı. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tatlı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, iki tatlı kaşığı kaju baharatı, iki tepeleme tatlı kaşığı kaju baharatı, bir yemek kaşığı soya sosu, bir silme yemek kaşığı tuz, altı diş e, sarımsağı üzerine rendeye, rendenin ince tarafında rendeleyelim. Zamanınız varsa iki üç gece önceden hazırlarsanız daha güzel, daha lezzetli oluyor.
Şimdi iyice karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine iyice karışana kadar karıştıralım. Ben bir gece önceden hazırlıyorum. Sizlerin zamanı varsa iki üç gece önceden hazırlarsanız daha güzel olur. Ee, daha güzel kıvam oluyor. Daha buzlukta daha birbirini tutuyor. Benim oğlum akşam akşam anne yarın dedi döner yapabilir misin? Yaparım oğlum dedim. Evde de tavuk göğsü vardı. Hemen hazırlayayım dedim. Bu geceden hazırlayayım. Yarın akşam yemeğine döner yapayım dedim. Siz değerli izleyicilerimle de bu güzel tarifi, bu lezzetli tarifi paylaşmak istedim. İyice karıştırdım. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra bütün malzemeleri hemen içine ekleyelim. Hepsini ekleyelim bu şekilde. Şöyle bu bir buzdolabı poşetine aktardım. Şimdi bağlıyorum. En az bir gün derin dondurucuda bu şekilde bekletiyorum. Bu şekilde bekletiyorum. Şöyle şekil vererek derin dondurucuya atalım. Bir gün sonra bakalım. Bu şekilde derin dondurucudan çıkardım. Bu şekilde döneri kesiyorum. Hepsini bu şekilde kesmek zorunda değilsiniz. Birazını yapacağım. Diğer kalanı e, derin. Ben şöyle yarısını kestim. Yarısını tekrar difrize atıyorum. İstediğiniz zaman çıkarıp hazır oluyor. Çıkarıp tekrar hazırlarsınız. Bu şekilde bir tavaya biraz sıvı yağ alalım. Hazırladığımız dönerleri tavaya alalım.
Evet, böyle ara ara hafiften karıştırıyorum. Ara ara böyle tavayı da sallayıp alt üst e, yapıyorum. Yaprak dönerleri artık dışarıdan yaprak döner, döner almak yok. Döner dışarıdan almak son. Artık evde hem kolay hem pratik. Hem de az maliyetli. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. Evet, işte hazır, pişti. Hemen ocaktan alalım. Bir tane kuru soğan uzun ince söğüş şeklinde doğradım. Bir tatlı kaşığı tepeleme e, dövülmüş sumak ekledim. Biraz zeytinyağı, biraz sirke, biraz tuz. Hepsini iyice karıştıralım. Evet, soğan hazır. Bir tane lavaş ekmek alıp hafif, çok değil, suyuna, yağına bandırıyor, bandırıyoruz. Böyle yağına bandıralım. Çok da fazla yağlı olmasa da daha güzel olur sanki. Evet, aldık şimdi şöyle kenara. Şimdi hemen döneri hazırlayalım. Önce dönerden alalım. Şöyle güzel görünsün. Önce dönerden alıp lavaşın içine katalım. Böyle çok aşırı da istemiyorum. Şöyle şu şekilde benim için yeterli. Daha sonra soğan ekleyelim. Of of of. Of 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 of. Şöyle acı biberlerden üzerine ekleyelim. Of of, çok muhteşem oldu. Daha sonra ne yapıyoruz? Cheddar sosunu ekliyoruz. Evet. Mayonez ekliyoruz. Of. Muhteşem. Ketçap ekliyoruz. Sanki biraz soğanı az geldi. Biraz daha soğanı ekliyorum. Ondan sonra saralım. İşte ben burayı çok çok seviyorum. Saralım, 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 saralım. İşte burası çok güzel. İşte sardım. İşte evde dönerimiz hazır. Nasıl görünüyor? O, muhteşem görünüyor. Gerçekten güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın değerli e, izleyicilerim. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz bana destek olmuş olursunuz. Tariflerimden de haberdar, haberdar olursunuz. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.